Körfez Belediyesi, ilçede ikamet eden üniversite lisans öğrencilerine eğitim yardımı verecek. Yardım başvuruları belediyenin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Eğitim yardımı, toplam beş bin Türk Lirası olarak ödenecek. Eğitim yardımı kapsamında, Körfez ilçesinde ikamet eden ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde herhangi bir lisans programına iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim döneminde ilk kez yerleşen, aktif üniversite öğrencilerine yönelik beş bin T L eğitim desteği verilecektir. Eğitim desteğinden, devlet üniversiteleri ile Türkiye'de bulunan vakıf üniversitelerine tam burslu olarak yerleşen, kendisi ve ailesi Körfez'de ikamet eden, yirmi dört yaşından gün almamış öğrenciler faydalanabileceklerdir. Burs başvuru şartları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yirmi dört yaşından gün almamış olup, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılında üniversite birinci sınıfa kayıt yaptırıp, aktif öğrenci olmak, devlet üniversitesinde okuyor olmak veya vakıf, özel üniversitede yüzde yüz burslu okuyor olmak. Öğrenci ailesinin en az son altı ay içerisinde Körfez ilçe sınırlarında ikamet ediyor olması. Başvuru ekranında bulunan Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, doğum tarihi, telefon numarası ve öğrenci adına açılan banka I B A N bilgisi alanları eksiksiz doldurulması. Başvuru sahiplerinin sosyal yardım kriterlerine uygun olması. Yabancı uyruklu öğrenciler, yabancı ülkede eğitim gören, yüksek lisans, doktora, uzaktan öğretim, açık öğretim öğrencileri ve yüzde yüz burslu olmayan özel üniversite öğrencileri eğitim yardımından yararlanamayacaklardır. İstenecek evraklar şöyle: iki bin yirmi dört yılı Yükseköğretim Kurumları Sınavı Yerleştirme Sonuç Belgesi, Öğrenci Belgesi, öğrencinin birinci derece yakını, anne, baba, adına düzenlenmiş, tarihçeli yerleşim yeri bilgileri raporu. Son altı aydır Körfez'de ikamet etme şartı aranmaktadır. Değerlendirmede, eğitim desteği değerlendirme kriterlerine göre yapılacak sıralama esas alınır. Eğitim yardımı, değerlendirme komisyonuyla karara bağlanacaktır. Eğitim yardımına başvuru esnasında istenen belgelerin eksiksiz olarak yüklenmesi gerekmektedir. Eksik evrak yüklenmesi durumunda başvuru değerlendirmeye alınmayacaktır. Eğitim yardımı başvurularınızı ve evrak işlemlerinizi korfez nokta bel nokta tr adresi üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bilgilerinizin doğruluğundan emin olun. Onaylamanız durumunda, başvuru sırasında beyan ettiğiniz evraklardaki bilgiler esas alınacaktır. Başvuru sahipleri sosyal incelemeye tabi tutularak değerlendirme yapılacaktır. Eğitim yardımı başvuruları on altı Eylül iki bin yirmi dört ile otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak.
Bu eğitim desteğine başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.